Peki Fikret'e geçelim. O da tam babasının kızı gibi, hani değerlerine bağlı, biraz daha içine kapanık belki.
Evet öyle.
Dizide olduğu gibi kitapta da ailesine bir nevi yardım etmek için, o zor durumdan bir çıkış yolu bulmak adına kendinden yaşça büyük biriyle evleniyor.
Evet, Adapazarı'na gidiyor. Komşuları Nehir Hanım vardı. Onun akrabası olan Tahsin Bey'le evleniyordu. Adamın üç çocuğu vardı yanılmıyorsam.
Doğru, üç çocukluydu. Bu kısım hem kitapta hem dizide aynı. Tahsin Bey, Nehir Hanım'ın akrabası ama dizide Fikret'in hikayesi daha bir çalkantılıydı sanki. O aldatılma meselesi, ayrılık süreci falan kitapta yoktu bunlar, değil mi?
Yoktu, evet. Dizi Fikret'in hikayesine yeni katmanlar eklemiş. İşte o Tahsin'le ilişkisindeki iniş çıkışlar, aldatılması, ayrılması gibi daha modern drama diyebileceğimiz unsurlar var.
Hı hı.
Kitapta ise onun evlenip gitmesi daha çok ailenin genel dağılma sürecinin bir parçası gibi işleniyor. Yani Fikret'in kişisel dramı biraz daha geri planda kalıyor.
Anladım. Belki de dediğin gibi dizi karakterlere daha derinlemesine psikolojik katmanlar eklemeye çalışmış olabilir.
Muhtemelen izleyiciyi daha çok bağlamak için belki.